Hazreti İbrahim'in Kabe'yi inşa etmesi.
Arabistan'ın Mekke kentinde bulunan Kabe, insanların Allah'a ibadet etmek için kullandıkları ilk mescittir. Bu mescidi Hazreti İbrahim, oğlu Hazreti İsmail ile birlikte inşa etmiştir. Allah, insanlar için ilk kurulan ev olan Kabe'de Hazreti İbrahim'in makamının bulunduğunu şöyle bildirir.
Gerçek şu ki, insanlar için ilk kurulan ev Bekke, Mekke'de o kutlu ve bütün insanlar için hidayet olan Kabe'dir. Orada apaçık ayetler ve İbrahim'in makamı vardır. Kim oraya girerse o güvenliktedir. Ona bir yol bulup güç yetirenlerin evi hac etmesi Allah'ın insanlar üzerindeki hakkıdır. Kim de inkar ederse şüphesiz Allah alemlere karşı muhtaç olmayandır.